Ee, kedileri gördüm, çok da beğendim. Sonra e, buraya, bura kedilerin böyle ülkesi gibi çok güzel bir yer yani. En çok şurada bir tane kedi yatıyor, onu beğendim, çok güzel.
Yaklaş biraz. Necip şuraya gelir misin? Gel oğlum.
Bir kere gelmiştim arkadaşlarımla. Onda da çok sevmiştik. Bir gün kedileri sevdim. Bazı kedileri ilk defa görmüştüm. Onları gördüm. Bura güzel.
E, şu anda mevcudumuz yirmi beş tane kedi olup e, on bir farklı çeşit cinsimiz var. Bunlara örnek verecek olursak Bombay ırkı var, e, Norveç var, Tekir var, British var, Ankara kedisi var, Scottish var. Bu ve bunun gibi birçok farklı cins kedinin olduğu bir tesisimiz. E, bunların rutin bakımlarını ve kontrollerini, aşı kontrolleri özellikle kuduzdur, iç parazittir, karmadır. E, konuyla ilgili olan olanlar zaten bileceklerdir. E, bunların takibini bizzat veteriner hekim olarak ben yapıyorum. Ee, onun haricinde bakımları, temizlikleri, her türlü e, çalışmalarını arkadaşlarla beraber birlikte yapıyoruz.
Gördünüz mü? Çok güzel.
Kedilerimizin de dinlenmeye ihtiyaçları oldukları için pazartesi ve cuma günleri hariç haftanın diğer günleri bir ve dört arası hizmet vermekteyiz. Öğle saatlerinde yatarlar kediler, akşam saatlerinde daha. Yani genelde insanlar e, mutlu bir şekilde ayrılıyorlar. Buraya e, kediyi hiç sevemeyen, dokunamayan insanların da geldiği oluyor. Ama buradan çıkarken güler yüzle, kedileri kucaklarında e, gayet e, ısınaraktan, iyi dileklerini ileterekten, belediyemize teşekkür ederekten, özellikle başkanımıza teşekkür ederekten e, alanı, alanı terk ediyorlar yani. Çok hoşlarına gidiyor. Özellikle renkli bir ortam, çocuklarıyla birlikte keyifli vakit geçirdikleri bir ortam. Ondan dolayı vatandaşlarımızın gözünde o ışığı görüyoruz.